Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni yayına hoş geldiniz. Farkındaysanız bugün farklı bir yerdeyim. Kırmızı koltuğum ve ben buradan birlikte bugün bir reaksiyon videosu çekeceğiz. Bir ablamız gerçekten bakir bir erkek istiyor muymuş, istemiyor muymuş? Bunu birlikte konuşacağız. Hemen videoya geçelim. Ondan sonra üzerine tartışırız diye düşünüyorum. Şimdi bakalım ablamız ne demiş. Tabii şuradan şeyi de açalım.
Birinin ilki olmak.
Nasıl ilki? <laughs> Seks anlamında ilk.
Hı hı.
Ee, ya şimdi <laughs> ben eğer şu an yaşımdaki Aleyna olmasaydım evet diyebilirdim. Ama yani bacım öyle bir soru ki istemem ya. Gerçekten istemem. Yanlış anlamayın. otuz üç yaşındayım ve birinin ilkiysem, bir erkeğin ilkiysem yüksek ihtimal benden yaşça küçüktür diye düşünüyorum. Ya umarım öyledir.
Hı hı.
Bakın burada iki tane önemli nokta var. Birinci itiraf şu. otuz üç yaşındayım diyor. Yani aslında kadınlar yirmili yaşlarda biraz da toplumsal bir baskı nedeniyle, yani işte bakire kadın bakir erkek ister falan gibi böyle kadın ve erkek eşittir gibi böyle belli başlı söylemler var biliyorsunuz. Bunlara uygun şekilde yapılandığında yirmili yaşlarda belki buna inanabiliyor. Fakat ilerleyen yaşlarda, yani büyüdükçe bu inancı kaybolmaya başlıyor. Tecrübe sahibi oldukça aslında istediği erkeğin bu olmadığını fark ediyor. E ablamız da bunu fark etmiş. Bunun üzerine farkındaysanız gayet güzel cevaplar veriyor. Yani istemiyorum diyor. Böyle bir erkek diyor bana hitap etmez diyor. Niye etsin ki zaten, değil mi? Niye etsin ki? Etmesi için bir neden yok. İkinci durum yaşla ilgili yine demin dediğim gibi hipergami, değil mi? Yani kendimden büyük birini tercih ederim diyor. Bu erkek, ben otuz üç yaşındayım diyor. Muhtemelen benden gençtir diyor. Bir kadın neden kendinden daha genç bir erkekle olmak istesin ki? Daha genç ve daha tecrübesiz. Şimdi şu videonun hemen son kısmına bakalım da ondan sonra ben devam edeceğim.
<laughs> Ve hani ya tabii ki o da bir şeyler yaşayacak biriyle ama o kişi ne olur ben olmayayım ya.
İkinci olurum, ilkin olmayayım.
Ya istemem ya.
İkinci olurum.
Hayır kurumu muyum ben yani? O denemeyi ben ne yapsın istemem.
Hmm.
Çünkü ben de yaşadığım şeyin güzel olmasını istiyorum.
Hı hı.
O yüzden istemem. Ne yapayım yani?
Hmm. Birinin
Yani. Şimdi arkadaşlar bakın. Çok net tepkiler aslında. Şunu da kapatalım hemen. Çok net tepkiler. Yine iki üç tane burada durum dikkatimizi çekiyor. Birinci durum, hayır kurumuyum ben diyor. Değil mi? Yani ilkini bende neden yaşasın diyor. Ne demek hayır kurumu muyum? Ne demek bu? Ben diyor benden tecrübesiz bir erkeğe bir şey öğretmek istemiyorum diyor. Yani hayır kurumu derken aslında burada eskortluğa da bir gönderme yapıyor değil mi? Çünkü hani ilk tecrübesini yaşayan erkekler özellikle Türkiye'de çoğunlukla böyle eskort vesaire olduğu için ha ben böyle bir kadın mıyım diyor. Ben seçerim diyor değil mi? Hipergamik açıdan ben daha üst düzey beğendiğim bir erkekle olmak isterim diyor. Böyle bir erkeği istemem diyor. Hı?
Ben de zevk almak isterim diyor, değil mi? Ben yani bana bir şey verebilecek bir erkeği isterim diyor. Şimdi bunlar oldukça anlaşılabilir tepkiler. Çünkü evrimsel tarihe baktığımız zaman, değil mi? Yani evrime baktığımız zaman kadınlar her zaman kendilerinden daha olgun, statüsü yüksek ve deneyimli erkekleri seçmişler. Erkekler de tam tersi. Daha saf, cinselliği az yaşamış ve çocuklarının kendilerinden olduğundan emin olabildikleri kadınları seçmişler. Sonuçta biz bu nesillerin, değil mi, çocuklarıyız. Biz bu nesillerin evlatlarıyız. E haliyle ablamız da tabii ki ne diyor? Ben diyor yani tecrübesiz erkek istemem diyor. Ben diyor böyle bir adamla birlikte olmak için neden bulamıyorum diyor. Hı? Oldukça anlaşılır bir süreç. Ama tabii bunu anlamayacaktır birçok kişi. Özellikle kadınlar ve erkekler toplumsal açıdan yapılandırıldıkları için, çoğunlukla belli başlı eşitlik safsatalarıyla büyütüldükleri için en başta doğrunun bu olduğunu inanıp böyle insanlar arıyorlar. Ama ondan sonra mutsuz oluyorlar. Daha diyor ben mutlu olmadım. Benim istediğim bu değilmiş aslında diyorlar. İşte bunu en baştan fark etmek lazım. Bir de şu var ya, yıllar önce yaşadığım bir anım. Böyle bir masada oturuyoruz falan, herkes tanıdık. Bir tane arkadaş şey diyor işte. Ben diyor çok fazla cinsel tecrübe yaşamadım diyor. Şimdi tam hatırlamıyorum cümlelerini de, işte çok fazla kadında olmadım diyor. Bu yüzden diyor saf bir kadın tercih ederim diyor falan. Benim hakkım o diyor. Bakın bu çok aslında hatalı bir düşünce. Ve onu dinleyen kadın da böyle baktı, şey dedi. Yüzünü biraz buruşturdu. E, evet tabii haklısın falan. Kadın da emin olamadı aslında. Yani evet aslında bunun yanlış olduğunu biliyor ama adamı da kırmak istemiyor. Böyle garip tuhaf bir durum oluştu. Ve erkekler maalesef buna inanmaya kadınlardan daha meyilli. Hani şey gibi düşünebilirsiniz. Aslında kadınlar inanıyor falan. Hayır. Erkekler inanıyor çünkü erkeklerin bir kadına ulaşma ihtimali kadınların erkeğe ulaşma ihtimalinden daha zor. Çünkü kadınlar burada zaten istenen taraf, değil mi? Yani baktığımızda kadın burada her zaman talep gören taraf. Onlar değerlerin korunması gereken taraf. Ama erkek ulaşamıyor. Uğraşıyor uğraşıyor ulaşamıyor ve bunu ondan sonra bir değer gibi benimsiyor. Ben değerliyim. Kendi cinselliğimi korudum diyor. Ben diyor bunu şey yaptım diyor. Korudum diyor. Değil mi? Ve ondan sonra da bakire bir kadın ya da işte az ilişki yaşamış kadın, neyse işte anlıyorsunuz. Öyle bir kadını tercih etme hakkı olduğuna inanıyor. Ama böyle bir hakkı yok aslında. Çünkü bir kadın bu niteliklere sahipsiniz diye sizi seçmeyecek arkadaşlar. Sizi seçmeyecek. Seçmesi için bir neden yok. Net. Ama işte bunu olabildiği kadar çabuk anlamak ve tecrübe sahibi olmak lazım. Tabii şu, şu, bu şu demek değil yani. Önümüze gelenle yatalım abi falan filan. Abi bu da bir değer değil. Çünkü erkek de çok fazla cinsellik yaşadığı zaman bu sefer hani dopamin reseptörlerinde bir sıkıntı çıkabiliyor ve bunun tekrardan sıfırlanması, temizlenmesi de belli bir süreç gerektiriyor. Bu da doğru değil. Ama bu tabii ki de hiç yaşamasının anlamına gelmiyor. Erkek her zaman masumiyetini öldürmelidir. Bakın çok net bir kural var.
Erkek masumiyetini yitirdikçe değerlileşir. Kadın masum kaldıkça değerlileşir. Bu yüzden tarih boyunca, evrim boyunca hep tecrübe sahibi, olgun erkekler tercih edilmiş. Bak bu kadın da aynısını söylüyor. Belki farkında değil, bunu dürtüsel olarak, içgüdüsel olarak söylüyor. Hani bunu terimlerle ifade etmiyor. Ben hipergamik bir kadınım abi, o yüzden işte böyle bir şey falan tercih ediyorum falan. Bunu söylemiyor belki. Tabii burada şöyle bir olay var. Evet, kadın şimdi otuz üç yaşında doğruları söylüyor. Belli bir şeyleri içsel olarak fark etti falan. Ama sorun bu zaten. Kadın deneyim sahibi olmadan önce aslında bunları fark edebilse daha mutlu olacak. Değil mi? Ama otuz üç yaşında, otuz beş yaşında, kırk yaşında bunları fark ettiğinde e zaten o hani doğurganlığından büyük bir şey kaybetmiş oluyor. Artık gerçeği fark etse de aydınlansa da artık iyi çocuğu seçmeye çalışsa da bir anlamı kalmıyor. Kadının bunu yirmilerinde fark etmesi lazım. Yani yirmilerinde derken tabii ki de yirmi bir yaşından bahsetmiyorum ama hani yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi yaşında fark etmesi lazım. Sen otuz beş yaşına gelip de bunu fark ediyorsan ve diyorsan ki evet ben tecrübe sahibi bir erkek seviyorum ve bundan sonra şöyle erkek arayacağım falan. E geçmiş olsun. Anlatabiliyor muyum? Ha, buluyordur bulmuyordur, o bizi ilgilendirmez. Ama çoğu erkeğin stratejisine uymayacağı kesin arkadaşlar. Siz de bu yüzden daha erken yaşlarda kendi stratejinizi keşfetmelisiniz. Mesela yirmilerinizde ben nasıl değerli erkek olurum, değil mi? Statümü geliştirerek, daha fazla kadın tanıyarak, hepsiyle yatmanıza gerek yok. Bir şekilde daha iyi fiziksel niteliklere sahip olarak, kendimi bakir kalırsam daha değerli olurum safsatalarıyla doldurmayarak. Çünkü seni değerli yapan senin masumiyetin hiçbir zaman olmayacak. Bir erkek de bunları geç keşfetmemeli. Çünkü geç keşfettiği zaman da bu sefer ya bir kadına yatırım yapıyor hayatı boyunca, ondan sonra bir ayrılıyor, işte ağzı burnu dağılıyor ondan sonra, değil mi? Hayata küsüyor. Bu yüzden işte erkeklerin intihar oranları kadınlar oranında iki nokta dört kat daha fazla falan. Ya da işte otuz beş yaşına geliyor, bir tane bile cinsel ilişkisi olmamış ve şuna inanıyor. Ben bakirim, o yüzden bakire kadını hak ediyorum falan. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Üzgünüm. Erkeğin masumiyeti bir değer değil. Herhalde bu, bu yayın boyunca birkaç defa söyleyeceğim bunu. Ama işte burada da kadın ve erkek cinsel stratejisinin aslında çatıştığını görüyoruz ki bu çok normal bir şey. Erkekler önerdiğimizle kadınlar önerdiğimiz aynı şey değil. Şimdi kadına saflığını koru, işte değil mi? Çok fazla erkekle ilişkiye girme derken erkeklere tam tersini veriyoruz. Yani biraz tecrübe sahibi ol, biraz kadınları tanı gibi aslında e, tavsiyelerde bulunuyoruz. Değil mi? Ya da bulunuyor. Çünkü yani süreç, tarihsel süreç bize bunu gösteriyor. Gün sonunda bana veya işte bu tarz düşünceleri savunan arkadaşlara şey gelebiliyor. Abi diyor işte şimdi sen onu söylüyorsun, söylüyorsun da biz şimdi herkesi tecrübe yaşarsak nasıl saf kadınları bulacağız? Ya da o saf kadınlar nasıl var olacak falan. Arkadaşlar yani bu öyle bir şey değil. Çünkü sen o piyasaya girdiğin zaman kısa süreli ilişki yaşayan kadınlara ulaşıyorsun daha fazla. O bahsettiğin o kadınlara ulaşmıyorsun. Ve zaten o bolluğa ulaşan erkek oranı da çok az. Zaten o kadar kadına ulaşabiliyorsan istediğin kadına da gün sonunda ulaşırsın. Ya da senin dertlerin farklı olur. Senin derdin kadına ulaşmak olmaz. Anlatabiliyor muyum?
Burada kadınlar için daha büyük bir tehlike var erkeklerden öte. Hani önümüze gelenle sevişirsek nasıl saf kadın bulacağız hariç. Çünkü tüm hani kadınlar böyle e, kullanılmış oluyormuş gibi düşünüyor bu erkekler. Hatalı bir düşünce. Kadınlar için daha tehlikeli. Çünkü kadınların genellikle hayatları boyunca karşısına iki tip erkek çıkıyor. Ya efendi erkek çıkıyor. Yani çoğunlukla diyorum tabii, hep diyorum da çoğunlukla. Ya efendi erkek çıkıyor ya kötü çocuk çıkıyor. İkisi de tehlikeli. İkisi iki uç gibi gösterilse de ikisi de spektrumda birbirine yakındır. Bununla ilgili podcast yapmıştık geçmişte. Yani ikisi de aslında baktığımızda narsistik bir taraftalar. Bir taraf değil mi? Daha gizli narsist, işte isteklerini gizliyor falan filan. Bir taraf tam tersi. Gösterişçi narsist. Kendini dışa vuruyor işte, ben diyor şöyle bilmem neyim, böyle gösterişliyim bilmem ne falan değil mi? Zaten çalışmalardan narsistik erkeklerin daha fazla beğenildiğini, kadınlar tarafından dikkat çektiğini, statü sinyallediklerini biliyoruz. Bununla ilgili podcast yapmıştık. Yine buraları bir yerlere koyarım unutmasam. O nedenle hani gün sonunda aslında baktığımızda bu iki erkek birbirine yakın ve kadınların bu tarz erkeklere çekilmesi ve gün sonunda mutsuz olması daha büyük ihtimal. Bu yüzden genç kadınların aslında yapması gereken bir yerde bundan kurtulmak. Yani bu iki erkek grubunu elemeyi öğrenmek. Daha maskülen nitelikler taşıyan belki erkekleri seçmeyi öğrenebilmek de genel yapması gerekendir diyebiliriz. Unutmayın arkadaşlar, hiçbir çağda yani gerçekten erkeğin masumiyeti bir değer değildi ve olmayacaktı. Bunu öğrenemediğiniz sürece, kendinizi kandırdığınız sürece sadece aslında bir başa çıkma mekanizmasıyla bir işi sürdürmüş oluyorsunuz. Oysa ki kadınlar siz böyle olduğunuzda sizi çoğunlukla utandıracaktır ki bunu görüyoruz zaten orada burada değil mi? Bir bölüm öfke yemi olsa da çoğunlukla ya işte siz inselsiniz, kadınlara ulaşamıyorsunuz. Yani sanki böyle kadınların cinselliğe ulaşması ya da kadınlar cinselliğe ulaştığı için değerliymiş gibi saçma bir algı da oluşuyor mesela. Yani bunu söyleyen kadın mesela ben cinselliğe ulaşıyorum, sen sevişemiyorsun o yüzden böylesi falan. Yani bu mu? Sen gerçekten cinselliğe ulaştığın için mi değerlisin? Ulaşsan da en değerli erkeği seçmeyi öğrendiğin zaman aslında cinsel piyasa değerli oluyorsun. Yoksa önüne gelenle yattığın zaman değerli olmuyorsun. Cinselliğe ulaştın diye değerli olmuyorsun. Ama böyle bir insel utandırması var. Yapabildiği tek şey belki de soyunup OnlyFans açıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor falan. Sonra da seni aşağılıyor falan. Sen inselsin. Niye? Kadınlara ulaşamıyorsun çünkü. Çünkü bir erkeğin değerini belirleyen şey cinsellik yaşamış olması ya da yaşamış olmaması mı? Ya da olmamasıdır. Değil mi? Böyle görüyor. Gerçi o da biliyor bunun böyle olmadığını. Ama zorlandığında kendini koruyabilmek için böyle bir utandırma taktiği seçiyor. Ama diğer taraftan bir yerde de şu doğru. Ya, kamera bir anda sapıttı. Ee, bir yerde de şu doğru. Gerçekten de kadınlara bir şekilde ulaşımı olan erkekler toplumda daha değerli erkekler. Ama ulaşamayanlar değersiz erkek anlamına gelmiyor. Böyle bir durum var. Bu ikisinin karıştırılmaması lazım. Özetle arkadaşlar sizi değerli yapan şey belki kadına ulaşmak değil ama ürettikleriniz tabii ki, değil mi? Toplumda önemli bir yere sahip olmanız belki. Ama kadın gözünde baktığımızda masum olmanız onlar için bir değer değil. O yüzden kendi değerlerinizle kadınları sınıflandırmayın. Yani ben bakirim, o zaman bakire kadın hakkımdır falan. Böyle bir şey yok.
O senin cinsel stratejin. Çünkü erkek bir şekilde bakire bir kadına ya da az ilişki yaşamış kadına diyelim birlikte olduğu zaman onun daha iyi eş seçimler yaptığını biliyor. Daha iyi bir anne olduğunu biliyor. Talep edilen bir şeyin kolay şekilde verilmediğini, değil mi, karşı tarafa sunulmadığını biliyor. Daha fazla sadık olacağını biliyor. Kendisinden daha çabuk vazgeçmeyeceğini biliyor. Bir şekilde erkekler için kadınlar daha zor ulaşılabilirdir toplum nazarında. Ve o kadını daha zor kaybedeceğini, o kadının kendisine daha bağlı olacağını diyelim biliyor. Bunların hepsi içsel olarak erkeğin zihninde olan temel kavramlar. Yani böyle bir kadına ulaştığı zaman otomatik olarak böyle bir algıya giriyor. He, tabii ki de yani bu sadece bakire kadınlar değerlidir demek değil. Yani böyle bir anlam kesinlikle çıkartmayın. Birçok hani kıstas var ama çok fazla cinsel ilişki yaşamış bir kadın uzun süre ilişkiye çok da uygun değildir diyebiliriz. Evet, bu yayınlık bu kadar arkadaşlar. Burada bitirim yavaştan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.